Konya Bozkır Armutlu köyünde iki bin iki yılında, e, sanırım o dönemde kaç yaşında oluyoruz? on dört, on dört yaşımdaydım falan. E, benim küçük birader Mücahit'le davarda, yaylada yatıyoruz. Aynı bu şekilde keçilerin etrafında bir tel yok. Gece yatarken tarlada yatıyoruz. Hem tarlaya gübresini bırakıyor keçiler. Ee, o şekilde doğal gübreyle tarlayı beslemiş oluyorsun. Hem de yaylada kalmış oluyorsun. Temiz havada ahıra katmıyorsun keçileri. Bir köpeğimiz vardı da e, köpek de çok fayda sağlamıyordu bize. E, kurdu görünce kaçıyordu, kurda saldıramıyordu. E, sürüde tek bir köpek. E, çok da bir işe yaramıyordu ama Akış sağ olsun e, bu sene hiç e, sürüye kurt getirmedi. O dönemde gece yatarken uyumuş kalmışız. E, köpek havlamaya başladı. Havlama sesini duyuyoruz. Kulağımızın içi dolmuş artık havlama sesini. Bir uyandık. Bize uyarı yapıyormuş. Kurt sürüyü götürdü, kalkın e, kurt, kurtarın keçileri diye. Ayakkabımız lastik ayakkabıydı o dönemde. Paldır küldür zor kötek karanlıkta bulduk ayakkabımızı, giyip fırladık köpeğin bize işaret ettiği tarafa. Bir tepe şöyle e, gösterebilirsen e, Mevlüt. Şöyle bir e, tepeyi aşmış da var. Gece karanlıkta. Arka tarafta kayalığa sıkıştırmış kurtlar. İki tanesini, bir koyun bir keçiyi e, boğazlamış. Sanki boğazından kesmiş gibi boğazlamış. Koyun hatta çırpınıyordu ama artık canı çıkmak üzere. Mundar gidiyor. Keçi ölmüş. Öylelikle baktık alt taraftan kurtlar da kaçtı. Hemen sürüyü getirdik geriye. Baktık sürü sanki şey üç yüz tane keçi varsa korkudan sıkışınca iki yüz tane keçi gibi veya yüz elli tane keçi gibi görünüyor. Acaba dedik sürüyü bir kısmını kurt götürdü mü ki? Böyle gece aramaya başladık. Sabaha kadar yorulduk. Babam o dönemde yörükler vardı. Yörüklerin yanına gidip sordu. Biz de e, tekrar e, tarlanın olduğu yere getirdik keçileri. O gün öyle bir badire atlattık. E, gece köpeğin haber vermesiyle uyanmıştık. O kadar yoruluyorsun ki gündüz. Ha, çocuksun yani, on iki yaşında, on dört yaşında. E, Bir yandan da zaten tarlayla, bağla, bahçeyle uğraşıyorsun. Kalan vakitte işte ailene destek veriyorsun. E, iki bin iki yılında böyle bir şey atlatmıştık. Aklımızda her zaman e, anısı taze.
Yanımızda tüfek de yoktu, vuramazdık dedi.
Öyleydi Mevlüt. Mevlüt de benim yeğen. Şu anda çekim yapan. E, kaç yaşındasın Mevlüt?
On.
Dur bakalım, ben bir de ben seni göstereyim. on mu?
Hı.
Hmm. Var mısın o kadar?
Var.
Ha, güzel. Şöyle bunlar da bizim keçilerimiz. Meşelikler. Pelitler de büyümeye başlamış. Geviş getiren oğlaklar. Şöyle yakın çekim alalım. Yaylada meşeliklerin arasında bu şekilde. Gölgelerde öğlen vakti. Sabah on bir gibi yatar.
Saat dört gibi kalkar.
Kaçta kalkıyor Mevlüt? dört gibi. Sen de gidiyorsun değil mi?
Bir hafta da falan gitmedim ben de.
Artık keşiği alma vakti geldi. Keşik. Ee, eskiden çobanlar altı aylık, üç aylık e, ve kırk beş günlük şeklinde çeyrek, e, yarım ve bir kol dediğimiz şekilde güderlerdi.
Burada. Babam beni götürdü.
Keşiği gelince e,
Bizim koyunlar.
sabah yataktan salar.
Bizim koyunlar da göster.
Sizin koyunları da gösterelim.
Ee, daveler var.
He. Karşıda bizim karavana.
Koyunlar da göster. İşte burada da var koyunlar.
Tamam, onları göstereceğiz. Şöyle şeyi de gösterelim.
Hmm.
Teli gösterelim.
Koyun şöyle yavru geç buraya.
Bu şekilde tellerle
Koyun o tarafa koyun götürdü.
gübresi yere serilmiş. Artık toplama vakti gelmiş. Paketlenip satılıyor. Keçi koyun gübresi. Bu ilk defa yattığı için bu bölgeye biraz pisli. Bunu kenara dökerler. Sonrasında Mevlüt. Gidelim şöyle sizin koyunlara da bakalım.
Doğru.
Bak keçiye şöyle. Şu bir dakika. Bir dakika.
Bir olacak ama ben onu iyi, ona bana iyi alışık, onu tutardım, tutardım hep.
Tutardın mı?
He, o bana iyi alışık.
Adı neydi onun?
He?
Adı ne?
Adım adı Çalık.
Ne?
Çalık.
Çalak mı?
He.
Hmm. İlginç.
Ama işte
İlginç ilginç isimler koymuşsun.
e, Çalık.
Evet.
O da koydu. Yani adı değişirse ben sonra da Çalık koydum.
Hmm. Koyunlar da bu şekilde. Kimisi güneşe uzanmış. Kimisi kürne dediğimiz kümelenmeler oluşuyor şu şekilde. Aslında ferah ferah yatsalar, şu şekilde yatsalar daha rahat olur ama koyunlarda da böyle bir fıtrat var. İlla kafalarını diğerinin ayakları arasına alıyor. Bu şekilde kümeleniyor. Yaban erikleri, gövelek. Ee, bunun adı neydi? Abi bakmak lazım. Ee, İnternetten ismini hatırlayamadım şimdi. Yavrular da karavanın altına serine yatmışlar bu şekilde.
Şu kırlı şeyi de göster. Kırlı yeni. Kırlı yeni de göster ya. Gel küçük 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 küçük. Hadi benim oğullarım. Gel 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 gel. Gel küçük küçük küçük.
Tosba.
Doçma yeni iyi iyi. Bak bak bana iyi alışık bunlar. Bana bir alışık bunlar. Aa bak biri de birime çıktı. Biri de birime çıktı.
İyi eğitmişsin Mevlüt bunları.
Ben eğitmedim ama.
Ee, nereden öğrendiler bunları?
Ne?
Böyle sarılmayı falan.
Ne bileyim.
Onların yal tenceresi, yal tabakları bunlar.
Ya ben onların değil.
Bunlara servis tabakları köpeklerin.
Elif, Elif, Eliflerin şu, Eliflerin şu, şu Poyraz'ı, şu Poyraz'ı,
Ha, her birinin tabağı ayrı mı Mevlüt?
ben şu Poyraz'ı, şey yeri, teknik, şurada yeni ekledim, şurada akışım, yeni de
He. Güzel.
yeni ayrı tabağı.
Yaban
Üçü de Çalandan gelme.
Şöyle bizim kutsal dağımız Armutlu Köyü dağına. Buradan kaç kilometre? beş kilometre falan uzakta. Akdağ mevki.
Beş.
Nohut tarlaları, nohut arazileri var.
Ya bak hele ya. Yakınlaştır.
Bilirsen bizim eski yattığımız yerde
He, buraya geldiğimiz yer mi diyorsun?
Evet. Eski
Akdağ mevkisinde buraya üç gün oldu geleli.
Beş.
beş mi? Ha, beş gün oldu.
Evet.
Tam
Bayrama iki gün kala geldik.
tam o yaklaştırdığım yerden geldik. Akdağ mevkisinden buraya. Arada meşe tarlalarından.
Koca köpekleri de göster.
Herkese ha, dur. Yavrusunu emziren keçiyi de gösterelim. Kocaman oğlak olmuş, hala annesini yemiyor. Öyle de olmaz, ayıp denen bir şey var yani. Tosba. Sütler maşallah bu sene keçilerde besinler iyi. Sularda biraz azlık var ama e, yağmur yağmayınca biraz azalma oldu sularda.
Yok
Ama keçilerdeki süt gayet güzel. Değil mi teke?
Tekelik o.
Tekelik mi?
Ha.
İnşallah.
Yani tek olacak.
Çağır bakalım gelecek mi?
Gel lan, sabah ceketimi giydin gel.
<laughs> Şimdi çekim yapınca utandı herhalde.
Ben bugün sabah ceketimi giydim.
Öyle mi?
Gel.
Bir yaprak eğsene. Hı hı. Ama sen uzanamıyorsun. Ha, uzandı. Evet. Çoban adam tabii. Kaç kaç yaşındasın Mevlüt? on yaşındasın. Bak. Çağırınca böyle keçiler meşelerin etek kısımlarını toplar. Mesela yangın olunca şu kuru çalılar yanmaya başlıyor. Ağaca tam tutacağı sırada orada alt kesiminde ağaç, çalı, yaprak kısmı olmayınca ağacın tümüne tutamıyor yangın. Ve keçilerin de böyle bir faydası var. Değil mi Mevlüt?